Arkadaşlar merhaba. Yanımıza destek olarak gelen e, Dora, Dora işçilerine ve Kazova işçilerine buradan selamlıyorum.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Grand Hyatt Otel işçileri olarak taşeron firma adında altında çalıştığımız bu firmada e, ekstra garson olarak çalıştırmakta, çalıştırmaktadır bizleri. E, ve bizi anlaşmalarını feshederek otelden e, anlaşmalarını feshederek dışarı kovdular neticesinde. Ve biz de sendikalı olmaya karar verdik, birleşmeye karar verdik. Bu yolla hukuksal olarak devam edeceğiz. Ee, hiçbir şekilde e, siyasi olarak algılanmaması adına hukuksal yollarla devam etmeyi düşünüyoruz. Ee, şu anda kurduğumuz komitelerimiz var. Hepimiz birlikte e, çalışmaktayız. Hepimizin görevleri var. İş hukuku komitemiz, mobbing komitemiz, e,
Hukuk Komitesi.
dayanışma komitemiz, eylem komitemiz olarak hepimiz aramızda görevlendirildik ve hepimiz hep birlikte bu yola baş koyduk. Sendikalı olduğumuz için işten atıldık ve sendikalı olmak hiçbir şekilde siyasi, siyasi bir davranış değildir, demokratik bir haktır. Demokratik halkımız için biz buradayız. Sonuna kadar da demokratik haklarımızı savunmak için burada birlikte tek yürek olarak devam edeceğiz. Sendika haktır, engellenemez.
Yok. Ben eve döneceğim. Çocuklarım var. Ne oldu? Ben Tamam. Evet, basın açıklaması. Basın açıklaması değil o ya. Dora Otel işçileri adına şey konuş.
İyi günler değerli basın emekçileri, sınıf yoldaşları, sınıf destekçileri. Kısa bir süre önce Dora Otel'de bir arkadaşımız işe iade davasını kazandı. Sınıfımız için gayet olumlu bir gelişme. Adım adım kazanıyoruz, adım adım ilerliyoruz. Bunda kimsenin herhangi bir kuşkusu olmasın. Hukuk biraz geç ilerliyor ama neticesinde arkadaşlarımızın ve bizlerin e, haklılığı e, gün gibi ortadadır.
Basın açıklamamızı okuyorum şimdi. Bir süre önce Grand Hyatt Otel'de taşeron çalışan ama asıl işi yapan yirmi işçi arkadaş kendi geleceklerine yön verebilme iradesini ortaya koydu. Ve sendikalı olmaya, örgütlü birer işçi olmaya karar verdiler. Yaşanan kısa hukuki yazışmalar sonunda Grand Hyatt tarafından on beş yıldır çalışılan C R T taşeron firması ile projelerinin iptal edildiği bahanesiyle sadece sendikalı değil, tüm taşeron çalışan otuz arkadaşımızın işine son verildi. Sendikalı arkadaşlarımız kendi yazgılarını ellerine alma iradesini ortaya koymuş, buna karşın Grand Hyatt yönetimi hukuksuz davranarak zamanın üzerinde örtmeye çabası içerisine girmiştir. Günümüzde sermaye bu yolu sık sık kullanmaktadır. Çünkü insanların irade gösterip haklarına, geleceklerine, umutlarına sahip çıkmak isteyeceklerini düşünmek bile istemiyor. Ne de olsa biz işçiler kazandığımız üç beş kuruş para ile işe gidip gelebilir ve ölmeyecek kadar yaşayabiliriz. Bunun örneklerini Soma'da, Ermenek'te, Torunlar'da ve şimdi bu satırlara sığdıramadığımız binlerce örnek, örnekte örnek var. Tümünde sermaye cezasız kalmış, mevcut hükümet duymazdan, görmezden gelmiş, hatta bu vakaların üzerini örtmüştür. Örtme becerisini göstermiştir. Neden? Daha çok kar elde edebilmek için, kar elde edebilmek içindir. Savunma ise gayet basit. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gayri safi milli hasılamız biraz daha yüksel, yükselmeli. Ayrıca bu tür vakaların fıtratında var. Kadere, alın yazısına karşı mı çıkacağız? Gayet doğaldır. Evet, gayet doğal. Bir canın ölmesi, doğanın yok olması, plansız yatırımlar, geleceksiz yatırımlar, taşeronlaşma, ekonomiyi döndürememe. Liste uzayıp gider. Ama sermaye sahipleri her zaman kazanır ve karları katlanır. Sendika haktır, engellenemez.
Sendika haktır, engellenemez. Sendika haktır, engellenemez.
Peki biz işçiler ne yapıyoruz? Dora Otel'de, Grand Hyatt Otel'de, Tofaş'ta, Renault'da ve birçok örnekte olduğu gibi yazgımızı ellerimize almaya karar verdik. Gerek fiili örgütlenmeler ve gerekse hukuki çalışmalar meyvelerini vermekte. Bugünler biz işçiler, işçiler için şartların olgunlaşmaya başladığı ve tüm zorluklara rağmen rüzgarların bizden yana esmeye devam ettiği bir dönemdeyiz.
Bilinçli ve örgütlü işçiler olarak mücadelemizi ekonomik, hukuksal, politik her sahada kabul ettireceğiz. Gelecek biz işçilerin olacak. Turizm işçisi köle değildir. Aramızda destek vermeyen arkadaşlarımız vardır konuşmaya.
Öncelikle herkese merhaba. Bizim beş tane sendikal talebimiz vardı. Bunlardan birisi bütün servise yüzde on servis ücreti dahil edilerek bütün işçilere oluşturulan havuzdan bütün bahşişlerin eşit bir şekilde dağıtılmasıydı. on iki Eylül döneminden önce şu andaki Marmara Otel'de bu uygulanıyordu. Diğer otellerde de uygulanıyordu. Ve on iki Eylül darbesinden sonra Kenan Evren ekranlara çıkarak Marmara Oteli kastederek oradaki garsonlar bile benden daha fazla maaş alıyor diyerek buradaki işçilerin örgütlü olduğu dönemdeki kazanımlara saldır, saldırmış ve bunun önünü engellemiştir. Bugün Anneler Günü. Bugün öncelikle cumartesi annelerinin ve tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Özellikle cumartesi annelerine ilahi bir adaletin tecellisi olması gerekiyor ki bugün onlara ilahi e, adalet onlara bir hediye sundu ve bugün Kenan Evren öldü. Sağlıcakla kalın. Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak.
Kazala işçileri aramızda destek için konuşma yapmak ister.
Arkadaşlar, Dora işçilerini ve hayat işçilerini Kazova, Biren Kazova Kooperatifi adına selamlıyorum. Ee, ülkemizde bütün iş kollarında sizin yaşadığınız aynı sorunlar yaşıyor. Bizler de tekstil işçileri olarak bundan üç yıl önce aynı şartlarda e, biraz daha farklı eylemlilik içerisinde işten atılmıştık. Ama direndik, fabrikamızı işgal ettik ve şu an kooperatifimizi kurarak yolumuza devam ediyoruz.